Görev ve hizmetleri diğer kurum ve kuruluşlarla beraber işbirliği içerisinde koordineli bir şekilde yürütmek. Yani bizim defin hizmetinin görevi bu. Alarak ilgili birimlere gönderiyoruz. Mesela tespit edemedik cenazeyi. Olursa bu nedenle defin hizmetlerinde artışlar yaşıyoruz. Akdeniz'de, Yenişehir'de, Mezitli'de buralara cenazelerimizi koyacağız. Sağlıktan var. Burada bize isimlerin hepsi mevcut. İl Nüfus, İl Sağlık, İl Müftülüğü, 112 Acil Çağrı Merkezi. Valilik dedi ki, kaç tane cenaze gömdünüz? Ne kadar ceset torbası gitti? Ne kadar kefen gitti? Ne oldu? İsim ne? Cisim ne? Bayan kaç tane? Erkek kaç tane? Bunların hepsini tabii biz raporluyoruz. İstatistiğini tutuyoruz. Ayrıyeten Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin her yıl planı ve ek bir planımız var bizim. O planı güncelliyoruz, güncel tutuyoruz. Yani emekli olanımız oluyor. İşte yani jandarma komutanlığımızdan emekli oluyor. İsmini vermişler bize. Biz bunları güncel tutuyoruz. Valiliğe gönderiyoruz. Valilik bu planımızı onaylıyor bizim. Defin çalışma grubunun görev ve sorumlulukları var. Mesela afet öncesi ne yapmamız lazım? Şimdi afet yok. Şimdi ne yapmamız lazım? Tabii bize AFAD'ın verdiği bir senaryo var arkadaşlar. Bu senaryoya göre konuşuyorum ben. O senaryoyu AFAD hazırlıyor. Bağlı kalarak, bu senaryoya bağlı kalarak diyor, belirlenen personel, araç, gereç ve ekipmanlarla ilgili hazırlıkları Mersin Büyükşehir Belediyesi ve çözüm ortaklarımız, destek çözüm ortaklarımızla beraber belirli dönemlerde eğitim düzenliyoruz. O eğitimlerden bir tanesi de bu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun. Başınız sağ olsun.
Rabbim sabır versin inşallah. Tamam. Allah rahmet eylesin. Allah sabır versin.
Başınız sağ olsun.
Tamam.
Yerimiz? Hocam. Yok, Harbi Hoca ya.
Hocam kapağı açalım.
O Haki hocam. Harbi hocam.
Ya Bismillah. Bismillah ve billahi ve ala milleti Resulullah. Bismillah ve billahi ve ala milleti Resulullah. Kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak ana çözüm ortağıyız. Valiliğin bazında. Bizim de tabii destek çözüm ortaklarımız var. Bunlar Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı, Mersin İl Emniyet Müdürlüğü, Mersin Jandarma Komutanlığı, İl Sağlık Müdürlüğü, Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü, Müftülük, bir de 112 acil. Bunlar bizim destek çözüm ortaklarımız. Bir tatbikatı dahi yaparken hep beraber diyalog kuruyoruz. Beraber ortak karar alıyoruz. Bu planları, projeleri hazırlıyoruz. Valiliğe sunuyoruz. Valilik onayladıktan sonra tatbikatımızı ve eğitimimizi burada görevli olan arkadaşlarımıza tatbikatımızda yapıyoruz. Mesela il nüfusun ne? Kimliklendirmede. Mesela cenazenin üstüne nüfus kağıdı çıkmıyor. Herhangi bir şey yok. Akrabası yok, şu yok, bu yok. Ne dedik o zaman? DNA testi yapılıyor. Parmak izi alınıyor. İl Emniyet Müdürlüğü Defin Hizmet Kurumu'nda görevi ne? Nedir? Deprem olmuş, evler yıkılmış, parçalanmış, yuvalar dağılmış, trafikler sıkışmış. Ne yapmak? İşte yol güzergahlarını belirlemek, açmak, yardımcı olmak. Jandarmamızın da görevi aynısı. Mesela il nüfusun görevi nedir? İşte bilgisayarları kuracağız. Mernis ortamından onun bilgilerine ulaşmak. Ana adına, baba adına, doğum tarihine, TC'sine ulaşmak. Görevleri bu. Yani Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne yardımcı olmak.